Gidiyorum İstanbul sana kalsın. Biliyorum sen adam olmazsın.
Ay biri beni buradan kurtarsın ya. Durup durup şarkı söylüyor.
Benim işim bu canım.
Gidiyorum İstanbul sana kalsın nedir ya?
Benim işim bu.
Zaten seni bırakmış, daha sen gitsen ne olur gitmesen ne olur Allah aşkına. Adam gitmiş. Senin gitmene gerek yok. Yorma sen o güzel ayaklarını.
Ben onun için hiç yazmadım bu şarkıyı zaten.
Ben eminim sen o şarkıyı onun için yazıyorsun.
Onun için yazmadım, hayır.
Kalkıp benim için yazacak değilsin herhalde gidiyorum İstanbul sana kalsın diye.
Ay inan sen yazacağım en son kişi olurdun şarkı için.
Ama sen bana zaten şarkı yazma. Zaten sen yazma. Öyle anaokulu şarkısı, ilkokul şarkısı hiç yazma.
Herkese şarkı yazılmaz canım.
Yazma yazma. Sen benimle şarkı yazmayı da bırak.
Senin mesleğin ne? Senin bir mesleğin bile yok.
Sen benim mesleğim yok. Evet benim mesleğim yok.
Senin bir mesleğin bile yok canım.
Senin üniversitedeki mesleğin neydi? Üniversitede sana şarkıcılığı mı öğrettiler?
Evet, konservatuvarda eğitim aldım.
O zaman sana bunu öğrettilerse şan dersi de verselerdi ama şan dersi almalısın ya.
Aldım, şan dersi de aldım.
Sesin çok kötü.
Şan dersi de aldım canım.
Anladın mı?
Senin bir mesleğin bile yok.
Böyle gırtlakta titremeye başlıyorsun.
Senin bir mesleğin bile yok canım.
Yok, evet benim mesleğim yok.
Kendini hiç yetiştirememişsin.
Evet yetiştiremedim. Senin gibi yetiştirmek istemezdim. Sen yetiştirmişsin de ne olmuş?
Keşke bir meslek edinseydin hayatta.
Ya senin yok ki.
Böyle gelmişsin.
Kızım herkes şarkıcı oluyor.
Böyle gelmişsin, böyle gidecek.
Herkes şarkıcı oluyor.
Herkes sanatçı olamaz.
Vallahi oluyor. İki tane şarkı söyleyip bir tane video atıyorlar Instagram'ına, sosyal medyalarına şarkıcı oluyorlar. Merak ediyorum kaç yüz milyon izlendin?
Hayalperest Nevin, hayallerinden bahseder misin biraz?
Hayallerim sizin gibi insanların olmadığı bir yere gitmek.
Niye buradasın?
Niye buradasın o zaman?
Yeni bir şarkı yapacağım. Paris'te çekeceğim bunu. Paris'te Eyfel Kulesi'nin yanında çekeceğim klibimi.
Hayallerinde mi?
Yo, gerçekte de böyle bir şey var. Siz bir şey söyleyeyim mi?
Hayaller Paris diyorsun yani.
Siz benim hayallerime bile ulaşamazsınız.
Ama boş ver, bir gün de gidersin oralara. Ne olacak ki zaten? Bir pasaporta bir vizeye bakıyor yani.
Evet, gideceğim.
Sen koskoca sanatçısın, şarkılar çıkarmışsın.
Sık sık çıkıyorum zaten yurt dışına.
Eminim. Ben çok merak ediyorum, üstte çekilen resimlerini görmek istiyorum. Yayından sonra bana resimlerini göstersene.
Nereye gidiyorsun mesela?
Ay göstersem. Birçok yere gittim.
Nereye gittin en son?